İyiyim Utkucuğum, teşekkür ederim. Sen nasılsın? Hoş geldin. Sabahtan beri canlı yayın yapacağım. İnanılmaz sis var burada. Diğer taraflarda göz gözü görmüyor. Biraz böyle bundan sonra bu tarz canlı yayınlar yapacağım uzun uzun. Ne kadar çok sis var bugün, inanılmaz ya. Gülseren'cim merhabalar, nasılsın? İyi misin? Serun nasıl? Yayın donuyor mu? Şöyle şey yapalım o zaman. Biraz evin içerisinde kalayım. Allah iyilikler versin Gülseren'cim. Serun Ali nasıl? Eylül nasıl? Herkes iyidir umarım. İnanılmaz gün doğumunu canlı yayın yapacaktım. Yani çok güzel gözüküyor burada. Fakat sabahleyin 8-10 geçe doğuyormuş güneş. İnanamadım yani ben böyle sis görmedim. Bir ilk zamanlarda vardı. Bir 10 yıl önce gördüm. Bugün gerçekten şey ekstradan bir sis vardı. Bilmiyorum her yerde sis var mı? Aleykümselam. Burada da inekler var. Sis yavaş yavaş açılıyor ama buradan biraz gözüküyor. Yine ön tarafta bembeyaz. Bembeyaz. Seruncuğum merhaba, nasılsın, iyi misin?
Burası da Doğu Almanya gibi. <laughs> Olur ya böyle şeyler, bloklar. Güzel ama. Demek istiyorum bir şey de. Dün çok bir şey böyle tabii biliyorsunuz artık bunu da biraz geliştirmeye çalışıyorum. Bakın tarlanın ortasına, güzelim tarlanın ortasına şöyle site yaptılar. Her taraf tarla. Site buradan böyle hava sis olmadığı zaman güzel gözüküyor. Fakat tabii o tarlanın ortasına bu siteyi yaptıkları için de çok üzgünüm ben. Her yer ekilip biçiliyor. Orası artık bitti tabii. Yani başka yer mi yok bilemiyorum ama üzülüyorum yani. Bu kadar şimdi şey tarıma ihtiyacı olan bir dönemde dünyanın, yani bizim burası da sonuç itibariyle her tarafta bütün tarlaların üzerine bina yapsa sonradan insanlar ne yiyecek ne içecek? Samimiyetle söylüyorum, çok üzülüyoruz yani bu durumlara. Her şey diyecektim ben. Tarla diyorum. Canlı yayın yapıyorlar. Şömine çekiliyor. Şömine var. Biraz güzel efektler eklemişler. Dağ sesi vesaire. 24 saat canlı yayın yapıyorlar YouTube'da. Görünce şaşırdım yani. Yani biz bir yandan içerik üretmeye çalışıyoruz. Ne bileyim ben. En son hep yakın arkadaşlarım, dostlarım biliyor işte. Mini bir tane dizi yapmaya çalıştık. Bugün de çekmeye çalışacağız bir şeyler. İşte atıyorum annem örgü örüyor falan. Adamlar şöminenin karşısında, şömine sadece çatır çatır yanıyor. 200 kişi, 200 kişi canlı yayında sürekli 70-70 kişi, 200 kişi kendi aralarında sohbet ediyorlar. Ben dedim böyle bir şey yapabilir miyim acaba? Canlı yayın aksın.
O yüzden sevgili dostlarım biraz böyle koyacağım. Şöyle. Bilemedim hangi açı daha iyi. Ara vereceğim. Ön taraftaki sistem canlı yayına oradan devam edeceğim. Oraya telefonu götüreceğim. Bahsettiğim yer şurası.
Evet, çok teşekkür ederim. Şimdilik kapatıyorum. 5 dakika sonra tekrar canlı yayında görüşmek ümidiyle.